Naksan Holding, Boydak Holding, Koza Grubu 15 Temmuz'dan hemen önce veya sonrasında mevcut rejim tarafından el koyulmuş şirketlerdi. 15 Temmuz'dan sonra mevcut rejim yüzlerce şirkete bu şekilde hukuksuz ve arsızca el koydu. Hem zenginliklerini artırdılar, hem bu şirketlerin içini boşalttılar, hem de kendi uydurdukları FETÖ söylemini kuvvetlendirdiler, etrafa korku saldılar. Tüm bu hukuksuz ve arsız işlemler yapılırken Türkiye'deki sermayedarlar bu yapılan işlemleri sadece seyrettiler veyahut da ellerini avuşturdular bize ne düşecek diye. Üzerinden zaman geçti. Bu sermayedarlar mevcut rejimi büyüttüler, beslediler ve bugünkü hale getirdiler. Şimdi bu besledikleri canavar döndü, onları yemeye başladı. Geçtiğimiz günlerde Can Holding'e çökülmüştü. Bir iki gün önce de Ciner grubuna çöküldü. Nasıl? Bir savcı ile çöküldü. Koskoca sermaye grupları hiçbir hukuk, adalet tanınmadan üstlerine çöküldü. Ama bu ilk değildi. 10 yıldır bu çökme işlemini yapıyorlardı zaten. Sadece kendi gruplarına yapmıyorlardı. Kendi grupları dediğime bakmayın. Aslında bu gruplar mevcut rejimi yıkama yağlama işlemini görüyordu. Mevcut rejimi besliyordu. Mevcut rejime gereken payını veriyordu. Ama artık bu da yetmiyor anlaşılan mevcut rejim için çökme operasyonlarına başladılar. Arkası gelecektir. Çünkü tren raydan bir kere çıktı. Hukuksuzluk bir kere başladı. Dün başkalarınaydı, bugün başkalarına. Mevcut rejim beslediniz, büyüttünüz, şimdi artık sizi yiyor. Bakalım yarın sıra kime gelecek? Uykusuz kalın bakalım. Vesselam.